Karanfillerle karşılandı, ilgi odağı oldu. Gençler çevresini sardı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde yurt açılışına katıldı. Gençler Başkan Erdoğan'ı kapıda karanfillerle karşıladı. Erdoğan gençlerin coşkusunu karşılıksız bırakmadı. Aracını durdurdu, Boğaziçi'li gençlerle sohbet etti.
Yani burada yüzlerce gerçekten öğrenci arkadaşımız var. Her birisi sizi karşılamak için burada. Ya belki yarın öbür gün linç kampanyasına maruz kalacağız bazı arkadaşlarımız tarafından ama onlar bir azınlık. Burada güçlü olan biziz.
Sen şimdi öyle hiç onlara kafayı takma.
Burada bizim sesimizi çıkıyoruz inşallah. İnşallah.
Bak hemen arkada kim var?
<laughs> Eyvallah. Haklısınız Cumhurbaşkanım.
Biz burada 28 Şubat'ları yaşadık.
Evet.
Allah sizden razı olsun. Ne kadar şükretsek azdır. Ben şu manzarayı görünce gözlerim yaşarıyor gerçekten. 28 Şubat'ın o zorlu günlerini de yaşadık burada.
Maşallah.
Çok şükür.
Erdoğan tören alanına Boğaziçi'li gençlerle birlikte gitti. Açılış töreninde konuşan Erdoğan, bazı kesimlerin üniversiteleri arka bahçesi yaptığına vurgu yaptı. İmtiyazlarını kaybetmek istemediklerini ifade etti.
Özellikle üniversiteleri ideolojilerinin arka bahçesi olarak görenler, üniversitelerde keyiflerince işlettikleri bir derebeylik kuranlar, doğrusunu söylemek gerekirse imtiyazlarını kaybetmek istemiyor.